Aşağıdakilerin hangisi yazım ve noktalama bakımından doğrudur? B seçeneğinde camdan sarkan ihtiyar sözünden sonra tırnak içerisinde bir alıntı söz konusu olduğundan ihtiyar sözcüğünden sonra virgül getirilmesi doğrudur. Evladım bir seslenme ifade ettiği için bir ekmek alır mısın şeklinde de soru cümlesi olduğu için evladım sözcüğünden sonra virgül, soru cümlesi mi'den sonra da soru işaretinin getirilmesi doğrudur. Alıntı olduğu için tırnak içerisinde cümlenin gösterilmesi noktalama yönünden doğrudur. Dedi yargı tamamlandığı için nokta işaretinin konulması doğrudur. A seçeneğinde ihtiyardan sonra virgül kullanılmaması, C seçeneğinde iki nokta konulması, D seçeneğinde noktalı virgül, E seçeneğinde yine iki nokta ve soru işaretinin sona konulması, buna benzer yanlışlıklar yapılmış. Bu açıklamalara göre cevap B seçeneğidir.